Ali Baba Yeşil Kahve Çayı'yla Melike ile Şanslı Kadınlar devam ediyor. Haftanın şanslı kadını Özlem, Melike ile tarzını değiştiriyor.
Ekran karşısında bizleri izlemeye devam edin. Neden? Çünkü büyük bedenlerde yüz şekline göre saçlar çok önemlidir. Bize onlarla ilgili bilgiler verecek.
Özlem'in yeni tarzı ne olacak?
Senin tepen biraz basık, orayı kaldıracağım.
Evet.
Biraz böyle.
Müthiş hissediyorum kendimi.
Büyük beden kadınların sağlık sorunlarına doğal çözümler.
Daha zinde kalabilmek için bize ne önerirsiniz?
Ece Erken anneliğe nasıl hazırlanıyor?
Daha mı memnunsunuz peki bedeninizin biraz daha büyümesinden?
Evlilik hazırlıkları yapanların ihtiyaçları için her şey bu fuarda.
Sevgili kayınvalideler, sevgili anneler, çocuğunu evlendirmek isteyenler ve yeni gelinler, hadi bakalım.
Sanat ve cemiyet dünyasının ünlülerinden büyük beden kadınlara tavsiyeler.
Büyük beden kadınlar için ne düşünüyorsunuz? Büyük beden kadınlar ne yapsınlar?
Büyük beden kavramı benim için.
Hiç büyük beden kız arkadaşınız oldu.
Hepsi ve daha fazlası Melike ile Şanslı Kadınlar'da. Birazdan.
Melike ile Şanslı Kadınları izlemeye Mersi efendim.
Devam edin efendim.
Bugüne kadar 350 bin çiftin evlilik rehberliğini yapan Evlilik Hazırlıkları Fuarı, Lütfi Kırdar Kongre ve Sergi Sarayı'nda 12. kez düzenlendi. Melike ile Şanslı Kadınlar fuarı sizin için gezdi.
Sevgili şanslı gelinler, sizin için gelinlik ve düğün fuarına geldim. Burada bir gelinin ihtiyacı olan her şeyi bulabilirsiniz. Böyle bir gazebo altında evlenmek isterseniz bakın neler yapmanız gerekiyor. Masa süsünden en son model gelinliklere kadar şimdi size fikirler vereceğim. Sevgili kayınvalideler, sevgili anneler, çocuğunu evlendirmek isteyenler ve yeni gelinler, hadi bakalım. Sevgili şanslı gelinler, siz de eğer güzel bir yalıda evlenmek isterseniz bakın sizler için nasıl hizmetler var. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasıl hizmetleriniz var? Bir yalıda evlenmek için neler yapıyorsunuz? Harika bir masa düzeni görüyorum.
İlk etapta tabii gelinlerimizin yalı dediğimiz zaman damatların bir padişah, gelinlerin de kraliçe hissetmesi için elimizdeki bütün olanakları kendilerine sunuyoruz.
Bakalım başka nasıl masa dizaynları var? Hemen görelim. Sizler için Evlilik Dünyası fuarını geziyorum ve son trendleri araştırıyorum. Şimdi eğer bir kır düğünü organize etmek isterseniz ve böyle bir gazebo altında evlenmek isterseniz nasıl bir organizasyon olacak onlarla ilgili size bilgi vereceğim. Hemen yanımda harika bir masa var. Tamamen kır düğünü için hazırlanmış. Şimdi ona bakalım beraber. Sevgili şanslı kadınlar, çok şık bir kına otağındayım. Düğünden önce yaptığımız kınaları nasıl yapmamız gerekiyor, neler hazırlamamız gerekiyor? Bildiğiniz üzere muhakkak zaten misafirlere de dağıtılmak üzere bir kınamız oluyor. Bunu istediğiniz şekilde evde kendiniz de yapabilirsiniz. Gidin Tahtakale'den, Eminönü'nden kumaşlar alın ve bunları kendiniz dikin. İçine kınanızı koyun. Onun dışında kuru yemişlerinizi de dağıtmak için belki böyle gösterişli bir keseye hayır demezsiniz. Onun dışında misafirlerinizde tabii ki ikramların da çok önemi var. Kahveler ya da işte ikram ettiğiniz her şeyin çok otantik olması gerekebilir. O zaman böyle güzel bir kahve fincanıyla ikramda bulunabilirsiniz. Tabii kına gecelerinin olmazsa olmazları tefler. Bu nedir acaba?
Bu kına gecelerinde gelin hanımların oturacağı muhteşem güzel bir taht efendim. Kına boyunca kına yakma seremonisinde kullanacakları bir tahttır.
Peki onun önünde gördüğüm ürünler nedir?
Şimdi kına tepsimiz var. Yine bir basamak koyduk taht yüksek olduğu için hem ayaklar asılı kalmasın hem de rahat çıkılsın diye.
Deneyebilir miyim?
Tabii ki deneyebilirsiniz.
Hadi beraber deneyelim o zaman. Peki kına burada mı yakılıyor?
Evet efendim, ekibimizdeki görevli arkadaşlar kınaları hazırlıyorlar bu özel tasımızın içerisine. Daha sonra işte genelde erkek tarafından bir kişi kınayı yakıyor. İşte o seremoni bu şekilde gerçekleşmiş oluyor.
Mumlarımız da yanlarında.
Mumlar da yanıyor aynı şekilde efendim.
Bunlar elde dolandırılan değil mi materyaller?
Evet, ilk önce elde dolandırılıyor. Kına yakma seremonisinde bu şekilde tahtın önüne yerleştiriliyor.
Harika görünüyor vallahi, çok şık. İnsanın açıkçası gelin olası bu hazırlıkları yavaş yavaş yapası geliyor efendim.
Sevgili şanslı kadınlar, beslenme ve diyet uzmanı Nursel Eroğlu ile birlikteyiz. Büyük beden kadınlarda ne vardır? İşte sindirimle alakalı sıkıntıları vardır. Yedikleri şişkinlik yapabilir. Doğal yöntemlerle neler yapabilirler?
Daha fazla liften zengin besinleri tercih edebiliriz ve daha fazla su içmeliyiz. Liften zengin besinler, örneğin tahıllı, kuru baklagiller, tahıldan zengin ekmek, bu tarz besinler de bizim bağırsak sağlığımızı korur. Aynı zamanda meyveleri bütün olarak lifiyle, kabuklu yenilebilen meyveleri de kabuklarıyla tüketirsek bağırsak sağlığımızı destekleriz.
Bu sindirim sorunumuz için aktarlardan alabileceğimiz böyle pratik önerileriniz var mı?
Yeşil çay sindirim problemlerine iyi geliyor. Özellikle yemekten sonra tüketilebilir. Günlük 2-3 fincan geçilmediği sürece antioksidandan da zengin olduğu için yeşil çay tüketebilirler.
Çağımızın hastalığı halsizlik, yorgunluk. Daha zinde kalabilmek için bize ne önerirsiniz?
Güne kocaman bir bardak kuşburnu çayıyla başlayabiliriz. C vitamini içeriği çok yüksektir. Bize çok iyi enerji verir. Aynı zamanda antioksidan içeriği de yüksektir. Kalp damar sağlığımızı da korur.
Tansiyon ve şeker hastalarına önerebileceğiniz doğal yöntemler nelerdir?
Aslında herkesin bildiği gibi tarçın. Çünkü tarçın bu konuda artık güvenilirlik kazandı.
Aslında tuzlu yemeklere de tarçın konuluyor, değil mi?
Aromayı dengeliyor. Çünkü tarçın daha tatlıya yakın bir tadı var. Mahoş ya da tuzlularla tatlılar arasında özellikle zeytinyağlılarda da kullanılabiliyor. Bir denge yaratıyor. Aromatik bir özelliği olduğu için de kullanılabilir.
Son zamanlarda çok sık duyduğum bir yeşil kahve var ve birçok da faydasını duyuyorum ama sizden öğrenmek istiyorum. Yeşil kahve nedir?
Yeşil kahve normal klasik kahvenin kavrulmamış halidir. Esmer kahvenin kavrulmamış halidir. Yeşil kahve antioksidan yönünden zengindir. Antioksidan bazı vücutta kanser oluşumuna neden olan molekülleri nötralize edici, yani bloke edici, yani bozucu yapısı açısından önemlidir.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim Nursel Hanım. Gördüğünüz şanslı kadınlar, aktarların yolu bize göründü. Melike ile Şanslı Kadınları izlemeye devam edin.
Sanat ve cemiyet dünyasının ünlülerinden büyük beden kadınlara tavsiyeler.
Büyük beden kadınlar için ne düşünüyorsunuz? Büyük beden kadınlar ne yapsınlar?
Büyük beden kavramı benim için
Hiç büyük beden kız arkadaşınız oldu mu?
Hepsi ve daha fazlası Melike ile Şanslı Kadınlar'da. Birazdan.
Melike ile Şanslı Kadınları izlemeye
devam edin efendim.
Mersi efendim.
Yanımda bu güzel organizasyonun planlayan kişi Zeruş var. Hemen biraz bilgi edinmek istiyorum. Bizim programımız büyük beden ve gördüğüm kadarıyla siz de biraz büyük bedensiniz.
Biraz mı? Haliyle büyük bedenim.
Peki kıyafet bulmakta zorluk çekiyor musunuz?
Çok çekiyordum. İnanılmaz çekiyordum. Ama sağ olsunlar artık bizi de düşünenler çıktı. Çok teşekkür ederiz onlara.
Büyük beden kadınlar zaman zaman özgüvenleri bitiyor. Siz çok neşelisiniz ama hayata küsüyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Bir mesaj verelim. Çünkü çok neşeli, kilolu bir hanımsınız. Bir mesajınızı isterler.
Hayatta mutlu olacak noktaları bulmak lazım. Ben mesela pasta yemekten mutluysam kilomu da sevmek zorundayım. Pastayı da seviyorum, kilomu da seviyorum. Ya kilomu sevmeyeceğim, pastadan vazgeçeceğim <laughs> ya da ikisini de seveceğim. Herkese bunu tavsiye ediyorum. Neyle mutluysa onu yaşasın.
Çok güzel bir standa geldim. Burada harika mutfak eşyaları var. Hem de çok renkli ve çok zevkli. Aynı zamanda kadınların el hünerleri de burada gösteriliyor. Neler yapmışlar bakalım. Mesela gördüğünüz şu dolap tamamen el emeği, boyaması her şeyiyle el emeği. Harika bir standın önündeyim. Rengarenk, açıkçası içim açıldı. Hemen birkaç tane örnek göstereceğim ve bu standın tasarımcısı ve sahibi adını Aysel Hanım'la beraberim.
Aysel. Aysel.
Bakalım neler tasarlamış. Aysel Hanım.
Şöyle kaz ayağını böyle bir kombin yaptık. Pembeyle karışık. Çok sevildi, çok beğenildi. Beğeniliyor.
Vallahi renkli giymek insanın içini açıyor.
Yani bizim zaten butik olarak ve firma olarak kışın bilirsiniz ki koyu renkler tercih ediliyor ama biz onu biraz aşalım istedik. Çok da beğenildi. Pembeler, fuşyalar, neon renkler bile kullandık biz.
Rengarenk çiçeklerle dolu bir standa geldim. Bu nedir acaba?
Organizasyonlarda kiralama yapıyoruz bu arabamızı.
Ne yapıyorlar bu ki arabayı?
Doğum günlerinde, sünnetlerde, kına gecelerinde.
İçine mi oturuyorlar?
Evet.
Ben de oturabilir miyim?
Buyurun.
Taşır mı beni?
Taşır. Sabit.
Ay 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 ay. Gördüğünüz gibi sevgili şanslı kadınlar, güzel çiçeklerden bir arabanın içerisine oturdum. Kendimi Cinderella masalındaki prenses gibi hissediyorum.
Yeni evlenecek genç kızlar için çeyiz sepetinde neler olmalı?
Çok güzel bir pike ve nevresim takımı olmalı önce, Fransız dantelli. Onun dışında kirli sepeti, bizim özel tasarımlarımız var. Banyoları süslüyoruz. Süslü paspaslarımız var. Misafire özel yine çeyizlere hazırlıyoruz. Onun dışında olmazsa olmazlarımızdan çok şık havlu kutularımız var. Özellikle bayanlar banyolara ve yatak odalarına çok özen gösteriyorlar. Çok şık takı kutularımız var. Yani böyle devam ediyor.
Melike ile Şanslı Kadınlar tüm hızıyla devam ediyor ve yanımda Ece Erken var. Bu güzel organizasyonun sunucusu. Hemen kendisine moda ile ilgili biraz bilgi sormak istiyorum. Hamileliğiniz nasıl geçiyor ve kıyafet bulabiliyor musunuz?
Çok güzel geçiyor. Buluyorum. İşte bedenim hani eskiden extra smallken şimdi medium, yavaş yavaş large'a doğru gidiyor. Güzel buluyorum ama yani.
Daha mı memnunsunuz peki bedeninizin biraz daha büyümesinden?
Ya bebekten dolayı mutluyum tabii ki. Bebek için her şeye değer. Hani ne kadar büyürse büyüsün umurumda değil. Ama hani tabii ki kilolu olunca bilmiyorum, istediğim her şeyi yiyince daha mutlu olabiliyorum tabii ki. Eskiden ben de bu bedendim ya. <laughs> İnşallah darısı başınıza diyorum.
Alışverişe çok para harcıyor musunuz?
Yani eskiden harcıyordum, şimdi az alıyorum. O kadar, çünkü alacaklarımı doğumdan sonra giyemeyeceğim için çok fazla alışveriş yapmıyorum.
Gardırobunuzda olmazsa olmazlar neler?
Beyaz gömlek mutlaka, siyah pantolon, siyah kalem etek mutlaka olması gereken kıyafetler.
Peki büyük beden kadınlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Annem büyük beden giyiyor. Güzel de yani aslında daha çok çeşit olması lazım bence. Bizim bir iki mağazamız var sürekli aldığımız. Annemi oralardan alıyoruz. Keşke daha çok çeşit olsa. Büyük beden daha rahat, salaş salaş giyiyorlar. Öbür türlü aman ne kısacaklar, böyle dar dar giyecekler diye uğraşıyorlar ama ben şu an göbeğimi birazcık, bebeğimi göstermek amaçlı dar giymeyi seviyorum açıkçası. Melike ile Şanslı Kadınları izlemeye devam edelim. Balonlarımızla veda ediyoruz. Rica edeceğim. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. İlk günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.
Feel it deep inside. Your soul was shining so true. Yeah.
Melike ile Şanslı Kadınlar için sağlık, güzellik ve estetik konularında ünlü isimlerden faydalı tavsiyeler almaya devam ediyoruz.
Bu hafta ünlüler yine bir film galasında buluştu. Melike de davetliler arasındaydı. Bakalım ünlülerle neler konuştu.
Yanımda Yavuz Seçkin var. Konumuz tabii ki moda. İlk başta sormak istiyorum size. Kendi stilinizi kendiniz mi belirliyorsunuz?
Çok da değiştirmem tarzımı. Genelde hep aynı tarz giyinirim.
Büyük beden kadınlar için ne düşünüyorsunuz?
Önce kalbi önemli benim için. Beden önemli değil. Kalp. Beden fark etmez.
Beden fark etmez.
Bakımlı olsun, bakımlı olsun.
Yanımda ünlü astrolog ve yazar Nuray Sayarı var. Büyük beden kadınlar ne yapsınlar?
Astrolojiye göre haritalarını biliyorlarsa, Jüpiter birinci evdeyse o zaman can boğazdan gelir ama can boğazdan da çıkar. Bana göre kadınlar duygularını tutmuyorlarsa, metafizikle işe gireceğim, kilo almazlar. Bastırıyorlarsa kilo alırlar. Konuşan kadın, kendini ifade eden kadın hem egzersiz yapabilir hem spor yapabilir.
Çok şık görünüyorsunuz. Bu geceye ne kadar zamanda hazırlandınız?
5 dakika sürdü giyinmem.
<laughs> Siz ne kadar zamanda hazırlandınız?
Vallahi inanmayacaksınız ama ben de bir 10 dakika kadar.
Makyaj
Makyaj benden, saç benden, bir fotoğraf çekiminden geliyorum çünkü buraya. O yüzden aslında hala hazırdım ve <laughs> geldim diye.
Çok şıksınız. Peki büyük beden kadınlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Kadınların vitrininin sadece burası olmadığını düşünüyorum. Yani kadınların vitrini burada. Eğer öyle Ben bir kadın olarak bu soruya böyle cevap vermek istiyorum.
Bak, bak, bak süper.
Siyah görüyorum sizi. Aslında vücudunuz çok uygun. Renkli giymeye de.
Ben siyahçıyım biraz. Siyahı çok seviyorum. Yani hem asil gösteriyor hem zarif gösteriyor. Kendi rengim gibi görüyorum, o yüzden siyah.
Büyük beden kadınla ilgili ne düşünüyorsunuz? Onlar da hep siyah giyiyor mesela.
Büyük beden diye bakmıyorum. İnsan kendine yakışanı giymeli diye düşünüyorum. Ben kendime bunu yakıştırıyorum ve bunu giyiyorum. Önemli olan insanın içinde kendini mutlu hissedebilmesi. Buna dikkat ediyorum ben.
Sizi çok şık görüyorum. Eşinize mi danıştınız giyinirken?
Hayır, ben hala kendim giyiniyorum.
Öyle mi? Eşiniz de çok zevkli, siz de çok şıksınız. Bu arada zaten senenin modası. Sevgili büyük beden kadınlara da öneriyoruz bunu. Peki ne kadar zamanda hazırlandınız?
Benim çok kısa, 20 dakikada, 10 dakikada hazırlanıyorum.
Harika, çok pratik.
Ben daha uzun zamanda hazırlanmış olabilirim. <laughs> Aslında benim de öyle yani, aynı civarlarda.
Peki. Büyük beden kadınlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Önce size sorayım.
Kadınların hepsi değerlidir. Önemli olan bedenleri değil, önemli olan ruhlarıdır. Ruhları güzel olduktan sonra kadınların üzerlerine giydikleri ya da kiloları ya da hiçbir şey önemli değil aslında. Sadece ruhları önemli. Eğer iyi bir kişiliğe sahip, iyi bir ruha sahiplerse büyük beden kavramı benim için kelime olarak bile manasız bir kelime.
Yanımda genç kızların sevgilisi, hayran oldukları kişi Murat Boz yanımda. Moda ile ilgili konuşacağız tabii ki. Hemen sormak istiyorum, ne kadar zamanda hazırlandınız?
15 dakika.
15 dakika, çok pratik gördüğünüz gibi. Hiç büyük beden kız arkadaşınız oldu mu?
Büyük beden kız arkadaşım olmadı. Sadece olmadı yani, denk düşmedi. Olabilirdi yani.
Ne düşünüyorsunuz büyük beden kadınlarla ilgili?
Valla büyük beden kadınlarla ilgili ne düşünüyorum? Olumlu düşünüyorum. Önemli olan insanlık diyorum. İç dünya diyorum. Ama tabii büyük beden olmak istemiyorlarsa da hemen kilo versinler diyorum. Evet, sağlıklı yaşasınlar. Kesinlikle.
Melike ile Şanslı Kadınları izlemeye Mersi efendim.
Şanslı kadınları izlemeye devam edin efendim.
Özlem'in saç ve makyaj uygulaması için Orhan Bademli'nin yanına geldik. Kendisi sihirli ellerini dokunduracak bize ve ekran karşısında bizleri izlemeye devam edin. Neden? Çünkü büyük bedenlerde yüz şekline göre saçlar çok önemlidir. Bize onlarla ilgili bilgiler verecek. Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Harika. Bugün güzel bir manken getirdiniz.
Özlem Hanım.
Bu hanımefendi güzel bir kadın. Çok güzel. Özellikleri çok yüksek ama siz de çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim efendim.
Öncelikle sizinle beraber böyle bir çalışmak hakikaten hoş olacak.
Mersi. Bizim için de bir gurur.
Biz şimdi üçlü bir bakalım neleri ön plana çıkaracağız. Zayıf yönlerimizi ve güçlü yönlerimizi beraber göreceğiz. Özlem Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizin ellerinize emanetiz.
Merhabalar.
Sağ olun.
Ha, çok teşekkür ederim.
Mersi.
Çok yakışıklı olduğum için sen bunları rahatça söylüyorsun.
Evet, evet. Çok yakışıklısınız.
Yani söyleyecek bir şey. <laughs> Peki, ben saçınızı bir açabilir misiniz?
Tabii.
Onu rica etsem. <clears throat> Evet Özlem Hanım. Oo, harikulade.
Mersi.
İnanılmaz. Ben sizin saçınızı şimdi öne doğru tarıyorum. Kapıdan içeriye de Brad Pitt girecekmiş. Brad Pitt gelmeden, sizinle sohbet etmeden önce saçlarınızı onun yanında nasıl olmasını isterdiniz? Lütfen hemen başlayalım. Düzeltin. Çabuk çabuk, çok çabuk. Brad geliyor. Çağırıyorum. Brad. Come here Brad. Evet geliyor. Brad Pitt geliyor. Hello de oğlum. Hello. Hello. <laughs> Harika. Teşekkür ederim. Brad Pitt geliyor dedikten sonra saçınızı el hareketinizde çok yukarı ve hacimli bir şekilde kullandınız ve bir tarafa attınız. Yani seksapel olmak istediğinizde böyle davranıyorsunuz. Bu çok güzel bir duygu. Bu saçın, buradaki saçın yüzü büyük olduğu için biraz içeri almamız gerekiyor. Ve daha az baskın bölgelerini daha az teşhir edeceğiz. Daha az dışarıya vurgulayacağız. Biliyorsunuz saçının koyu olması yüzü içeri almış oluyor zaten.
Hı hı.
Eğer açık renk olsaydı dışarı alacaktı.
Dışarı alacaktı.
Şimdi biz buradan bakarak şu bölgeyi birazcık dışarıya doğru böyle bir güçlü bir şekilde verirsek şurada da çok şık zarif bir düşüş yapacağız. Sanki adeta bir sarayın perdesi gibi düşecek o.
Hı hı.
Büyük pencereden kadife perde gibi böyle bir düşüş yapacağız. Bunu yaptığımız zaman bu güzel bakışlara, bu güzel sevimli gülüşe Ve koskocaman güçlü bir göğüs çatısına çok güzel bir zarif biblo gibi başı oturtacağız.
Harikasınız.
Ne diyorsunuz? Var mısınız?
Herkes ekranın karşısında yüzlerini analiz edebilir.
Biz varız. Siz var mısınız? O zaman hep beraber böyle yapıyoruz.
Başlıyoruz.
Senin tepen biraz basık, orayı kaldıracağım.
Evet.
Biraz böyle.
Müthiş hissediyorum kendimi.
Hop. Şimdi ben senin buranı yükselttim. Ben boyunu hiç ellemedim. Saçın içlerinde baktığım zaman bunlar hepsi gayet güzel.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Evet, çok güzel.
Şimdi sana güzel bir maşayla da bir hava verecek.
Şahane oldu.
Özlem harikulade değişti. Şimdi onu yanıma davet ediyorum. Bu paylaşımı beraber yapalım. Özlemcim gelir misin? Wow, Özlem çok güzel bir kadınsın sen. Zaten çok güler yüzlüydün, zaten çok güzeldi yüzün ama hani biraz daha vücuduna göre giyinince görüyorsun ki ne kadar fark ediyor.
Teşekkür ederim. Sayenizde teşekkür ederim.
Zaten boylu poslu bir hanımsın.
Yardımlarınızla.
Ve kıyafetinde neye dikkat ettik senin? Biraz daha bedenine göre giyinmeyi, karnını biraz daha kamufle etmeyi hedefledik. Bunun için de aslında çok bol kıyafetler tercih etmedik gördüğünüz gibi. Yine topuklu ayakkabımızın vermiş olduğu bir illüzyon var. Boyumuzu uzattı. Zaten boyluydun. Çok daha endamlı oldun.
Teşekkür ederim.
Saçını yüz şekline göre taradık, kestik. Makyajın da çok güzel oldu. Burada kolye, takı kullanmıyoruz ama küçük gördüğünüz gibi zarif taş küpeleri kullandık.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzel oldun ya. Bayıldım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Sen ne hissediyorsun?
Sayenizde yenilenmiş hissediyorum. Yenilenmiş. Daha güzel. Kiloluyken de güzel olmanın yolları varmış. Onu öğrendik sayenizde.
Sevgili şanslı kadınlar, eğer siz de programımıza katılmak isterseniz bize Facebook sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Başvurularınızı yapabilirsiniz. Sevgili şanslı kadınlar, vücudunuzla barışın, hayatı mutlu yaşayın. Hoşça kalın.
Ali Baba Yeşil Kahve Çayı Melike ile Şanslı Kadınları sundu.
Ziraat Bankası finans ekranını sunar.